Alo. Efendim Ezgi'cim. Ay, İyiyim, iyiyim. Ama neler oldu inanamazsın. Uyuyor şimdi çocuklar yukarıda.
Abla resmen ağzım açık dinledim seni. Orada adamla karşılaşman falan. Film anlatıyorsun sanki.
Ay, film gibiydi zaten Ezgi. Her şey tam anlattığım gibi. Eksiği yok. Hatta fazlası var.
Fazlası var derken?
Yani fazlası var işte.
Abla seni tanımasam aranızda bir şeyler geçtiğini düşüneceğim.
Ya sorma Ezgi, ben de hala inanamıyorum yaptığım şeye.
Ne yaptın ha?
Yelda Hanım.
Ne geldi hanım abla, ne diyorsun?
Ezgi inanamıyorum şu anda. Yelda Hanım benim kaldığım otele giriş yaptı. Beni burada çocuklarla görürse ben mahvolurum. Benim acilen kapatmam lazım. Odaya çıkıp toparlanacağım, tamam mı? Hadi bay bay.
Anne, neden erken dönüyoruz?
Oğlum öyle olması gerekiyor dedim ya. Hadi. Hadi soru sormayın, hazırlanın.
Ama Beste'yle buluşacaktık.
Özür dilerim, söz veriyorum. İstanbul'a gittiğimiz zaman Beste ile sana çok güzel bir buluşma ayarlayacağım, tamam mı? Hadi ama şimdi yardım edin bana.
Ha, tamam ya.
Hadi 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 hadi. Şuradan oyuncaklarını al. Hemen hemen hemen.
Erken çıkış yapıyorsunuz Zeynep Hanım.
Evet, acil bir işim çıktı da.
Anne, en azından bekleyip Beste'ye veda etseydik.
Ne açıklama yapacağım ki?
Anlamadım anne.
He, doğru söylüyorsun oğlum, doğru söylüyorsun. Bekleyip veda edelim. Ee, ya da şey yapalım, e, telefonda veda edelim biz. Hadi siz geçin, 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 çabuk geliyorum. Hadi, hadi oğlum, hadi, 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 hadi.
Dayıcım, galiba uyuyakaldılar. Ben bir odalarına gidip bakayım.
Besteciğim gelirler birazdan. Bes. Rahatsızlık vermesek mi? Beste.
Efendim?
Ya biz otelden çok apar topar bir şekilde ayrılmak zorunda kaldık. Kusura bakma, sana haber vermek için aradım.
Öyle mi?
Evet yani, yani veda da edemedik sana. Ne olur kusura bakma.
Yok, önemli değil. De e, erken ayrılmanız gerektirecek acil bir durum mu oldu?
Ee, evet patronum yani işte çok acil bir iş verdi bana. Onu halletmem gerekiyormuş. Öyle biz de apar topar çıktık dediğim gibi.
Anladım, bu kadar panik yaptığına göre. Patronun sıkıntılı bir tip herhalde.
Hı, hem de nasıl.
Hmm. İyi, ciddi bir şey yoktur inşallah.
Yok, ciddi bir şey değil. Sadece ya Beste çok hevesliydi bugünün programına. Ee, ondan da özür dilediğimizi söyle, olur mu?
Tabii dilerim. Yani. Görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Hoşça kal.
Yelda?
Aa, Kenan? Ay inanamıyorum gerçekten. Ay böyle bir tesadüf olamaz. Sen de mi buradaydın?
E dün geldik.
<laughs> Ben de şimdi geldim zaten. İstanbul'dan bir kaçmak istedim kalabalıktan. Bir temiz hava alayım. Seviyorum buraya gelmeyi ben.
E çok iyi yapmışsın.
Evet. Ee, müsait misin? Bir şeyler yapmak ister misin?
E, aslında iyi olurdu ama yalnız değilim.
Öyle mi? Kimlesin?
Dayıcım odalarında yoklar.
Bebeğim çünkü erken ayrılmak zorunda kalmışlar.
Ne? Ama neden?
Ayrılmak zorunda kalmışlar. Biraz acil bir işleri çıkmış hayatım.
Ama ya.
Merhaba Besteciğim.
Merhaba.
Dayınla Abant'a gelmişsiniz.
Ee, arkadaşı biraz erken ayrıldı da otelden. Morali çok bozuk.
Sen bana bırak, benim çocuklarla aram çok iyidir. Besteciğim, ben seve seve sana arkadaşlık yaparım. İstersen mesela doğa yürüyüşü yapabiliriz. Ee, ya da ata binebiliriz. Ya da sevdiğin herhangi başka bir şey yapabiliriz.
Hayır istemiyorum. İstanbul'a erken dönsek olmaz mı dayıcım?
Emin misin hayatım? Tamam prensesim. Hemen dönelim, sen nasıl istersen.
Ha, ne güzel zaman geçirdik böyle beraber aslında, gitmeseydiniz.
Keyfi kaçtı şimdi. En iyisi üstüne gitmeyeyim. İstanbul'da görüşürüz.
<laughs> Görüşürüz. <laughs> Besteciğim görüşürüz. Çocukları nasıl böyle şımartıyorlar ben anlamıyorum.